Evet, ses deneme bir iki kontrol. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bir bakalım bakalım ne olacak, ne bitecek. Haydi bakalım bismillah. Şu anda Babuska çadır kampındayız. Küçük bir yer burası. İbrahim, Mustafa, Ahmet, başka? Abdurrahman. Abdurrahmanlarla beraberiz. Her şeye rağmen burada hayat devam ediyor. Bu arkadaşlar Türkiye'ye gelmeyen, burada kalmayı seçen değil de Türkiye'ye gelemeyen arkadaşlar. Peki büyüyünce ne olacaksınız?
Hep doktor.
Doktor. Ha, doktor.